İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi iyi bayramlar, nasılsın abi be?
Ben tanıyamadım.
Abi sen beni tanıman abi. Ben seni iki üç sene önce bir filmi izlediydim abi senin. Abi çok etkilendim filminden abi. Daha yardımcı olacağım. Ben artist olmak istiyorum abi be.
Sen kimsin be ya?
Abi ben Mahmut Kerpiçoğlu.
Sen nereden aldın benim telefonumu?
Abi bak orayı hiç karıştırmayalım. Hiç sorma abi sen bana nereden aldın değil mi? Hiç karıştırmayalım orayı. Sen beni artist yapacaksın abi. Yaka bırakmam.
Ben seni artist yapacağım.
He abi yaka bırakmam, paçandan kaparım vallahi.
Sen oğlum ben kendimi artist yapamadım. Sen nasıl artist?
Abi oğlumu seni bütün Türkiye tanıyor be ya.
Yok be ya. Nerede?
Abi vallahi herkes tanıyor seni be. Abi bir iyilik yap da beni de bir artist ediver be. Tut elimden be abi. Eşref abi ben senin filmi izledim abi. Çok memnun kaldım. Çok memnun kaldım. Çok iyi çevirmişsin.
Ne? Ne ya?
Abi yapacağım mı ben artist be?
Ya sen şu telefonunu bir gizleme sen.
Yok abi benim telefonum gizli.
Ya şu telefonunu bir gizleme bir göreyim bak.
Abi ben artist yap Eşref abi. Başka hiçbir dileğim yok ya. Abi ne olur yani sevaba girersin ya.
Artist yapacağım ben seni, artist yapacağım.
Abi dört tane yetimim var. Allah'ı seversen bir iyilik yap elimden tutuver be.
Dört tane yetimin mi var?
He abi dört yetimim var be.
Lan her dört tane yetimi olanı artist yaparsak ne olur?
Abi benden başka kimin dört yetimi var ya? Abi bir iyilik yapacağım da bir elimden tutuver benim. Ne olursun Eşref abi.
Sen nerede oturuyorsun be?
Abi benim oturduğum yeri sorma. Ben sokaklarda yatıp kalkıyorum. Çoluk çocuğun halı perişan. Çadırda yatıp kalkıyorlar abi.
Çadırda yatıyor kalktın oraya.
He. He abi ben artist olursam kurtulurum anca.
Nasıl artist olacağım peki?
Abi sen tanıdığın vardır. Senin hatırın sayılır. Bir yardım etsen, elin ucunu uzatsan yeter abi be.
Allah Allah.
Abi sen bana bir yardımda bulunur musun be?
Sen sen gel bakalım buraya.
Abi benden iyi komedyen oluveri. Cem Yılmaz bile geçerin dayı. Vallahi geçerin yahu.
Tamam sen Marmara Müziğe gel bakalım. Kimsin sen?
Anlayamadım pek.
Alo.
Pek anlayamadım Eşref abi.
Sen Marmara Müziğe bir gel bakayım. Kimsin sen? Nesin?
Abi elimden tutacağım ben be. Geleceğin yarın sabah orada Allah izin verirse.
İnşallah inşallah.
Abi Allah'ı seversen şu dört yetimi sevindi be.
Gel, gel bakalım sen Marmara Müziğe gel.
Abi yarın pazar. Pazar günü açık mısınız?
Pazar günü olmaz. Pazartesi.
E pazartesi de benim işim var abi.
E, işin varmış bak daha ne istiyorsun?
Abi boyaya çıkıyorum. Boyacılığa devam. Boyacılığına ev geçiniyor mu? Dört çocuğun karnı nasıl doyuyor? Hiç soran yok. Halın nasıl, derdin var mı, param var mı diyen hiç yok.
İyi tamam bak işin varmış demek ki.
Abi ayakkabı boyuyorsun. Ayakkabı elli elli topluyorsun. beş yüz ayakkabı boyuyoruz. Boya masrafını çıkartamıyorsun abi ya.
Ayakkabıyı boyamayanlar da var, bak bulamayanlar da var.
Abi ben paranın peşindeyim be. Paranın peşindeyim Eşref abi. Ben artist yapacağım. Yaka bırakmam Eşref abi. Her gün seni ararım. Gelirim yatar kalkarım artist olacağım. Artistine kadar bekleyeceğim kapında abi ben senin.
Tamam sen Marmara Müziğe gel yapacağım ben seni artık.
Söz veriyorum abi.
Eşref abi ne olursun abi ya.
Tipin tipin müsait mi, yakışıklı mısın?
Abi bende bir tip var, altı ay peşin garanti veriyorum sana. altı ay tipsizlikten var benim bir kere. Tam artist tipi var, komedyen tipi ben. İlyas Salman'ı gör beni görme.
Artistlik de var sende.
Aynı İlyas Salman'ım abi ben. İlyas Salman'ı gör beni görme diyorum ya.
İlyas Salman'a benziyor.
Çok abi çok. Bir tipsizim bir tipsizim sorma.
Hiçbir şey yapamadı ki, sen nasıl yapacaksın sen artist?
Abi sen yapacaksın emme be. Sen seni tanıdığın çok abi. Sen eli uzattıktan sonra ooo. Senin kıvıramayacağın iş olmaz.
Gel ben seni artist yapacağım, sen pazartesi gel.
Tamam abi, geleceğim pazartesi.
Tamam hadi bakalım.
Oldu abi, iyi akşamlar. Abi bir şey diyebilir miyim be? Diyemedim.